Hello my children, welcome to our video of the second grade English lesson at Edebali College. My name is Kübra. We will do Pupil's Book today. I am starting. We will do this exercise. Mary open the Pupil's Book page 76. Pupil's Book page 76. Mary met Venn diagrams. Mary met Venn diagrams. Okay. Number one, exercise number one, ask and answer. Ask and answer. What is this? What is this? It is a wool. Yün demek. What is this? It is a doll. Oyuncak bebek. What is this? It is a rug. It is a rug. Rug. Kilim demek. What is this? It is a sheep. Koyun demek. What is this? It is a hat. What is this? It is a skirt, shirt, shirt. What is this? It is a skirt. What is this? It's a short. What is this? It is a socks. What is this? It is a jacket. It is a jacket. Okay. What is it? Is it? It is a wool hat. It is a wool hat. Yün şapka. What is this? It is a wool jacket. It is a wool socks. It is a wool shirt. Yani ne diyorum? Yünlü şapka, yünlü ceket, yünlü çorap, yünlü gömlek diyorum. Okay? Do you understand? Çocuklar, Venn diagram dediğim, look at the E küme. Bu bizim birinci kümemiz. Bu da ikinci kümemiz. Bu ortada birleşenler ise Venn diyagramı. Yani hem bu kümeden hem de bu kümeden birleşenlerin hepsi bunlar demektir. Tamam mı? Venn diyagramı dediğimiz budur. Yani daha açıklayıcı bir şekilde etkinlik yaparak anlayacağız zaten. Exercise 2. Listen and say. Exercise 2. Listen and say. Şimdi size dinleyeceğiniz metinde birçok özellik söyleyecek. O özelliklere göre siz de o cismin ya da bir şeklin ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Tamam mı? You carefully listen to CD. You carefully listen to CD.
Activity book, page 72.
1 minute.
Pupil's Book, page 76. 2. Listen and say.
It's wool. We don't wear it. It's a toy. What is it?
It's wool. It is a toy. What is it? Bir yündür diyor. It's a toy. Oyuncaktır diyor. Bu nedir diyor. It's a doll. Yes.
We wear them and they're wool. We wear them on our feet. What are they?
We wear them and they're wool. Ne diyor? Giydiğim onu giyeriz diyor ve diyor yündür diyor. Onu giyeriz ve yündür diyor. We wear them on our feet. Onu diyor ayağımıza giyeriz diyor. Feet. What are they? Nedir o? What are they? They are socks. They are socks. Çorap demek değil mi?
We wear it, but it's not wool. We wear it on our body and arms. What is it?
We wear it, but it isn't not full. But it isn't not full. We wear it on our body and arms. Our body and arms. Onu giyeriz fakat diyor yün değildir diyor. We wear it on our body and arms. Kollarımıza ve vücudumuza giyeriz diyor. What is it? What it is? Yes, it's a shirt. Yani gömlek değil mi? Yes, you're right.
It's wool and we wear it. We wear it on our heads. What is it?
It's wool and we wear it. We wear it on our heads. What is it? Bir yündür diyor ve onu diyor giyeriz diyor. We wear in our heads. Başımıza giyeriz diyor. What is it? What is it? This is a hat. This is a hat. Şapka.
It's wool. We don't wear it. You can put your feet on it. What is it?
It is a wool. We don't wear it. It is a wool. Yündür diyor. We don't wear it. Ne diyor? Yündür ve onu diyor giyeriz diyor. Onu diyor, excuse me, onu diyor giymeyiz diyor. You can put your feet on it. Onu diyor ayaklarımızda basarız diyor. Ayaklarımızı koymak için koyabiliriz diyor. What is it? Yündür. Sadece yündür diyor. Yes, rug, kilim. Okay.
They're not wool. We wear them on our legs. What are they?
They are not wool. They are not wool. We wear them on our legs. Our legs. What are they? Ne diyor? Yün diyor, değildir diyor. Yün değildir diyor. Onu diyor giyeriz diyor. Onu giyeriz diyor. Sadece diyor bacaklarımıza giyeriz diyor. What are they? This is a short. Çocuklar, Venn diyagramını size baştan anlatıyorum. Az önce anlatmıştım ama tekrar baştan anlatıyorum. Wool dediği şey yün olan şeyler. Mesela yün olan şeyler ne? Bu neydi? Doll, rug, sheep, socks, jacket, hat. Bunu yünden yapılan şeyler olarak bahsediyor. Ama diyor bir de diyor giydiğimiz şeyler diyor. We wear, giydiğimiz şeyler. Şapka. Bu neydi? Jacket, socks, short, skirt, shirt. Bunlar da diyor giydiğimiz şeyler diyor. Ama diyor bu ortada birleşenler hem diyor yün hem de diyor giydiğimiz şeyler. Hem yün jacket hem de giydiğimiz şey. Hem çorap yün hem de giydiğimiz şeyler neymiş? Venn diyagramı. Bu ortada birleşenler Venn diyagramı. Do you understand? Okay. Thank you for listening to me. Stay healthy. Goodbye. See you soon.